İftira attınız, susmadım. Gerçekleri söyledim, kaldıramadın. Tüm sevdiklerimi yanıma aldım. Şimdi hazırsanız yeniden başlayalım. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda ırzı kırıklara karşı ilk kekliğimizi avladık maskara. Yallah lobiye, sonraki oyunda görüşürüz. Şimdi hemen içeri girelim. Ayak sesleri duyuyorum. Allah Allah. Enes, Enes. Enes ödümü koparttın. Hemen buraya girmeliyim. Lootumu alıp tazeleyip devam edelim. İstediğim lootu bulamadım. Yine de seslere dayanamadım, geldim. Önümde birisi var. Faruk. Arkadaşın nerede Faruk? Hala alanda 21 kişi var. Ah, beleşkil bayılırım. Sakın çalmayın. Sakın. Ne? Benim kilimi çalmak neymiş size göstereceğim. Hocam, hocam bunu çekelim, hemen safe yere geçelim. Sanırım yukarıdan birisi vuruyordu. Seni güzel bir ölüm bekliyor. Mosin'i çektim. Kafanı sakla. Sakın çıkartma. Sana çok pis kitlendim. Sana ne dedim ben? Kafanı sakla demedim mi? Kafanı sakla. Hocam, hocam 5 kilimizi tertemiz aldık. Diğer killere devam edelim. Şurada bir adam gördüm. Hemen hızlandırmayı da alalım. Hemen yanına gidelim. Hala lootumdan yeterince memnun değilim. Şu UMP'yi alsam daha iyi olur. Sesini duydum. Aa, yanımdaymış ya, hiç görmedim. Hiç görmedim. Yanımdaymış. Gerçekten. Yıllarca buna mı inandınız? Önümde bilgisayar bile yoktu. Bu seslendirmeyi telefonum üzerinden yaptım. Yanımda klavye, mouse, herhangi bir bilgisayarım yok. Yıllarca bizi böyle kandırdı. Evet, dublaj bra. Sen yaptın bunu. Aslında böyle bir video yapmak istemiyordum. Çünkü bunu bu yıl değil, ilk kez yapmıyor. Tam olarak 5 yıldır yapıyor. Bir önceki videomda tamamen bahsetmeme sebebim hangi yönlerden gizleyebileceklerini görmem gerekiyordu. O yüzden sadece bir top attım ortaya ve beklediğim gibi de kanıt istediler. Hangi konularda kendilerini savunduklarını gördüm. İşte ne gibi kanıtlar sunabileceğimi göstermek için düşünmem gerekiyordu. Soruları gördüm, meraklarınızı gördüm ve hepsini toparladıktan sonra bu videoyu şu anda çekiyorum. Sadece evliliğinde değil, sadece bana değil, sadece çocuklarına değil, sadece ailemize değil, maalesef size de yalan söyledi. Evet, ben de inanmıştım. Zamanında ona yazdığımda birlikte oyun oynayalım dediğimde ilk oynadığımızda ben de çok şaşırmıştım iyi oynayamamasına. Fakat maalesef gerçekler bunlar. İlk sorulardan birisi, Mahmut oynuyorsa daha önceden kim oynuyordu? Mahmut daha 1,5-2 yıldır var denmiş. Mahmut'tan önce eski çalışanımız T harfiyle başlayan kişi oynuyordu. Birçok kişi de bu kişiyi tanıyor.
İsmini vermeme sebebim belki de bahsedilmesinden hoşlanmayacağı içindir. Kendisiyle zaten şu anda görüşülmüyor. Daha sonrasında bu kişiyi işten çıkarttıktan sonra bir süre kendisi oynamayı denedi. Fakat ailesine vakit ayırmak istediğini, yani bize vakit ayırmak istediğini ve tekrar onun yerine oyun oynayacak birisini istediğini söyledi. Tabii ki de kendi oynadığı dönemde yine önce oynayıp iyi bir oyun çıktığında üzerine seslendirme yapmıştı. Sonrasında Mahmut'u aldık. Mahmut kendi şehrindeyken oynuyordu. Sonrasında böyle videoyu paylaş geri birbirine gönder derken zor olduğu için onu Mersin'e yanımıza almıştık. Dediğim gibi Mahmut'un işi neydi? Siz olsanız zaten kime bu kadar yatırım yaparsınız? Tabii ki de en çok size kazandıran kişiye. En büyük kanıtlardan birisi de bizim evimizde internet yoktu. Fakat bizim evimizde çekilen videolarda sol altta görünen pingde sabit bir ping var ve inanılmaz rahat ve güzel oyunlar oynanmış ve orada videolarda çekilmiş. Bizim orada internetimiz yoktu. Zaten o dönem yayın bile yapamadığımız için internetle fark ettiyseniz her zaman ekip evine gitmiştik ve ekip evinde e-spor yayınlarını yapmıştık. Peki yayın yapılamayacak bir evde nasıl sabit internet bulup oyunları çıkartmış? İlk kanıtlarımızdan birisi de tabii ki de buydu. İkinci kanıtım benimle birlikte oynadığı oyunlarda fark ettiyseniz benim kulaklığımın, gidip bakabilirsiniz. Benim kulaklığımın kablo bölümü onun kulaklığına bağlı. Şuradan aşağıdan takıyoruz, oradan görebilirsiniz. Ben onun kulaklığından ses kasarak tepki vermem gerekiyordu. O videolarda öyle çekildi. Yine önümde hiçbir şekilde benim görüntü yoktu. Gelelim diğer kanıtlara. Bu kanıtlar için birazcık not almam gerekiyordu. Çünkü bizzat gidip görmeniz için bu videoya iyi hazırlandım. İlk kanıt Elveda Kış Cephesi Başaramadıklarım videosunda. Birden fazla maç var. Maçın biri 5 Ocak'ta, biri de 6 Ocak'ta çekilmiş. Bunu nereden görebilirsiniz? Hemen gösterelim size. Maçlarda kameranın sol alt kısmında tarih ve saat yazar. Siz buna hiçbir zaman dikkat etmediniz. Bu maçları birleştirmiş başaramadıklarım olduğu için, fakat birleştirirken tarihe bakmadan üstünü değiştirmeyi unutmuş. Bazı videolarda eskiden üstünü değiştiriyordu sanki bir gün sonra denemeye devam etmiş gibi. Fakat daha yeni bir videosu olmasına rağmen bunu yapmayı unutmuş ve üstü, sakalı, saçı, başı aynı. Sanki arada sadece 5 dakika 10 dakika varmış gibi videoyu devam ettirmiş. Fakat iki ayrı günde ve iki farklı saatte çekilmiş videolar bunlar. İkinci kanıtımız ise yeni moda başlıyoruz videosunda ilk maçı saat 13.14'te oynamış ve yeterince tatmin olmamış o oynayıştan ve demiş ki şimdi daha iyisini deniyoruz ve daha yeni bir denemeyle daha iyi olan videoyu sonrasında eklemiş gibi gösteriyor. Fakat o videoda da ikinci video aslında ilk videodan önce çekilmiş, yani saat 11.13'te.
Buna da gidip bakabilirsiniz. Dediğim gibi sol altta kameranın altında bu tarihler yazıyor. Bir sonraki videosu aslında önceki. Yani aslında kendisi zamane yolculuk yapıyor. Üçüncü kanıtta bir keresinde canlı yayın yapmıştı. Canlı yayının adı e-spor takımımla ilk yayınımdı. Ve bu yayında 1. saat 22. dakika ve 20. saniyeden itibaren izlerseniz nasıl kalkması gerektiğini bilmiyor. Ve orada da yine Mahmut ona destek olmaya çalışıyor. İşte hani abi hani kart almadık falan gibisinden ya da hani nasıl oluyor diyor. Oysa ki ondan önce attığı videoda 8. dakikasında aslında ne kadar iyi kaldırılabildiğini, kendisi oyunu ne kadar iyi bildiği görünüyor. Ve bir gün sonra yayında oyunla ilgili bir bilgisi olmadığını potunu kırıyor ya maalesef. Onun dışında tabii ki de daha kanıtlarımız var. Bazı kanıtları maalesef buraya koyamayız çünkü WhatsApp konuşmaları. Bu arada WhatsApp konuşmalarını ekran resmi olarak göstermedim ben Jahrein'e. Bizzat araştık ve istediğin yerde dur dedim. Bütün konuşmaları istediği gibi görebildi ve yine hala da görebilir. Çünkü ekran görüntüsü bir olayı istediğiniz kısmını tutup o kısmı sadece gösterip karşıdaki kişiyi zaten suçlu gösterebilirsiniz. Fakat benim tamamen güçlü bir şahidim var. Neden güçlü bir şahit? Çünkü ben o adamı satın alamam. Ben o adama maaş da veremem. Benim o adama bir katkım olmaz. O adam da beni satın alamaz, bana bir katkısı olmaz. Tabii ki de o onun işi bu, benim işim bu ama yine de satın alamayacağımız, yalan söylemesini gerektirecek bir gücümüz olmadığı için şahit olarak onu seçtim. Sağ olsun kendisi de beni kırmadı. Kendisi beni yayınına çağırdı. Tekrardan söylüyorum. WhatsApp konuşmaları için bizim grubumuz vardı. Mahmut kendisi mesajlarda işte abi video çıktı ne zaman göndereyim? İşte kendisi de işte şu gün gönder, yok işte şurada bahsetme gibi WhatsApp konuşmalarımız var. Bir diğer kanıtımız da tabii ki de elimizde montajsız hali olan seslendirme videosu var. Koyabilirsem onu bu videoya koyacağım. Koyamazsam da belki yüzünü blurlayıp koyarız. Videoda nasıl bekleyip geri sarıp videoyu izleyip sonradan söylemesi gerektiği şeyi görebilirsiniz net bir şekilde.
Düşüyor kalkıyordu. Olmadı. Aa baba, gördüm seni. Ne haber ya?
Onun dışında nasıl bir kanıt sunabilirim size? Daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Evet, oradan bakınca çok tuhaf görünüyor. Bir insan nasıl hiç suçlu olamaz ya? Bir insan nasıl hiç suçlu olamaz biliyor musunuz? Bir insanın hayali belliyse ve hedefi belliyse çok da kolay kolay suçlu olamıyor. Ve karşımda çok da sağlıklı birisi yokmuş, onu fark ettim. Şu anda YouTube'da bizimle ilgili videolar döndüğü zaman bizzat izlediğimde olayı tekrar yaşamış kadar korkuyorum ve tüylerim diken diken oluyor. Ben bu kanala devam etmek istiyorum. Lütfen desteklediğiniz insanlara dikkat edin. Kime nasıl para kazandırdığınıza dikkat edin. Biz sizler sayesinde para kazanıyoruz ve gerçekten büyük paralar kazanıyoruz. Bizim hayalimiz vardı. Mutlu bir aile olmak istiyorduk ya da benim öyle bir hayalim vardı. Yiğidi öldür hakkını yeme. İlk 3,5-4 yıl hiçbir sorunumuz yoktu. Fakat son bir yılda artık iyice paramızı toplayıp evimizin bitmesine az kaldığında Akıl sağlığını mı kaybetti? Ona bir şey oldu. Bunu da Jahrein'e anlattım. Fakat yine burada anlatmak doğru olmayacağı için yine anlatamıyorum. Değişti. Çipi taktığım için değişti. Tekrar çocuk yapmadığım için değişti. Manipüle etme yolları denedi. Farklı şeyler denedi. Dediğim gibi hayalimiz aynıydı diye düşünüyordum. Fakat o değişti. Bizim birlikte 5 yıl kazandığımız hiçbir paradan, hiçbir emekten faydalanamadık. Yuvamız dediğimiz evden faydalanamadık. Çocuk odalarımızı bizzat çizmiştik. Şu anda ne durumdalar bilmiyorum. Şunu yaparız, bunu yaparız denilen her şey yalanmış. Bu yüzden kendi ayaklarım üzerinde durmak istiyorum. Kendi kanalımı buradan devam ettirmek istiyorum. Sizin sayenizde çoktan bir önceki kanalımın abonesini geçtim. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Bir önceki videoma çok fazla bağış gelmiş. Size söz veriyorum. Bana attığınız her kuruşun nereye gittiğini bizzat göreceksiniz. Ve lütfen size zarar veren, sizi geriye çeken insanlardan uzak durun. Ne kadar sevip sevmediğinizin önemi yok. Zaten bir insan neredeyse sizi oraya çeker. Örnek veriyorum, yukarıdaysa sizi yukarı çeker, aşağıdaysa sizi aşağıya çeker. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Keşke böyle bir video hiç çekmeseydik. Büyük ihtimal bu videodan dolayı başka YouTuber'lar da sıkıntı yaşayacaktır. Fakat ben artık yalandan dolandan sıkıldım. Lütfen dürüst olalım ve temiz bir dünyada devam edelim istiyorum. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bundan sonra nasıl videolar çekerim bilmiyorum. Çocuklarıma odağım. Çünkü sıfırdan başlıyoruz. 5 yılın acısını tekrar tek başıma çekeceğim. Yine de sizin sayenizde çok güçlüyüm. Beni çok desteklediniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Uyuyan devi uyandırdınız. Bunu yaptınız. Göreceksiniz. Bir tripoda, bir kameraya, zekaya yenileceksiniz.